Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Evet, bir sürü creeper dolu. Evet arkadaşlar, bir tane kedi koydu. Ve bütün creeperlar korktu. Ne yaptı? Ne yapıyor arkadaşlar? Ne yapıyor arkadaşlar? Bakalım. Aa, kuş evcilleştirdi arkadaşlar. <clears throat> Pistona bir şey yaptı arkadaşlar. <clears throat> Ne yaptı bakalım. Arkadaşlar kuş ölebilir. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıyoruz videoya. Evet, o ne güzel yapmış. Oha! Oha arkadaşlar. Çok güzel. Gerçek gibi hissediyorsunuz ama <coughs> o tam aralardan sıyrılıyor. Bu ne? Yan bakış herhalde arkadaşlar, çok güzel. <coughs> Arkadaşlar şuna bak. Arkadaşlar sesler geldiği için özür dilerim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesler gelebilir. Oo, çok güzel. Ha! Bir şey yapıyor arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Kamp ateşi koymu. Arkadaşlar sesler geldiği için özür. Arkadaşlar bunlar ne? Ne yaptı? Evet arkadaşlar, ne yaptı? <laughs> Ahmet burada arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın.